Merhaba sevgili anneler. Gaz korkusu aslında gebelikten itibaren annelerde oluşmaya başlıyor ve hemen doğum sonrası işte çeşitli diyetler, çeşitli ilaçlar gündeme gelmeye başlıyor. Ee, aslında her bebeğin bünyesi, her annenin bünyesi farklı. Yani her bebek gazlı olacak diye bir kural yok. Yani peşin peşin aman benim bebeğim gazlı olacak, şunu yemeyeyim, bunu yemeyeyim, şu masajı yapayım, şu ilacı elimde bulundurayım mutlaka diye bir önerimiz yok. Çünkü her bebeğin bünyesi farklı. Bir anne bir şeyi yer, bebek çok fazla huzursuzlanır, öbür anne yediğinde hiçbir şey olmayabilir. Dolayısıyla biraz bebeği gözlemleyerek buna karar vermek gerekiyor. Hani klasik olarak gaz arttıran yiyecekler genellikle çiğ sebze ve meyveler, kuru baklagiller, e, brokoli, kereviz, pırasa, enginar, süt, yoğurt gibi süt ürünleri genelde gazı arttıran yiyecekler. Ama bunlar da annenin temel besinleri aslında. Yani kalsiyum kaynağı açısından süt ürünlerini, demir protein kaynağı açısından e, baklagilleri tüketmelerini de istiyoruz bir yandan. Fakat bunları azar azar başlayarak, e, bebeği gözlemleyerek, bebeğin tepkilerini ölçerek anne yiyeceği doza karar verebilir aslında. Dolayısıyla kesinlikle bunları yemeyin demiyoruz. Ama sebzeleri ve meyveleri, özellikle sebzeleri pişmiş olarak, meyveleri kompost olarak tüketebilirler. E, kuru baklagilleri de mutlaka bir, piş, bir taşım kaynattıktan sonra tekrar pişirmek şeklinde olabilir. E, neticede bunlar anneye gaz yapmayabilir de. Dolayısıyla peşin kararlı olup aman ben bunları yemeyeyim de bebeğim gazsız olsun e, diye bir durum yok maalesef ki. Ancak bunu deneyerek, yaşayarak öğrenebilir anneler. Bir de mutlaka gazlı içecekler, kafeinli içecekler, hazır gıdalar, mümkün olduğunca uzak durmamız gereken e, ve gazı artırabilecek yiyecekler, içecekler olduğundan bunları özellikle annelerin tüketmemesini istiyoruz.